Nizam-ı Alem Ülküsü'nün yılmaz neferleri. Öncelikle hepinize selamünaleyküm. Bu kutlu toyumuza hepiniz hoş geldiniz. Bu kürsülerin karşısına çıktığımda, sizlerin karşısına çıktığımda her zaman çok heyecanlanıyorum. Yılların sunuculuğunu, sunuculuğunu yaptım. Büyük festivallerde sunuculuk yaptım. Hiçbirinde bu kadar heyecanım olmadı. Çünkü hiçbirinde böyle parlayan gözler, böyle kararlı gözler, böyle kararlı neferler görmemiştim. O oradaki sunumumda sadece eğlenmeye gelen e, arkadaşlarımız, kardeşlerimiz, davetlerimiz oluyordu. Burada ise ülke yönetmeye talip olan Nizam-ı Alem Ülküsü'nün yılmaz neferlerini görüyorum. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Tarih yılmaz komutanları yazmıştır. Yılmaz komutanları yazma sebebi ise yılmaz neferleri olduğundandır. Tarih Sultan Alparslan'ı bin yetmiş birde Anadolu'ya girdiğini yazmıştır ama Sultan Alparslan'ın arkasındaki ordu olmasaydı yazamayacaktı. Tarih bin dört yüz elli üçte bir Fatih'le tanıştı ama o Fatih'in peygamber övgüsü almak için arkasında duran ordusu sayesinde, bu sayede Fatih Sultan Mehmet Han'ı yazdı. Tarih bin dokuz yüz on beşte Çanakkale Savaşı'nı yazdı ve onun yılmaz komutanlarını yazarken aynı şekilde de koşturacak, arkasında gidecek. O komutanın ben size taarruzu değil ölmeyi emrediyorum dediğinde ölmeye giden askerleri sayesinde o komutanı yazdı. Tarih bizleri yazacaksa, tarihte bir İbrahim Ünye olacaksa, Osmanlı Partisi olacaksa bunlar sizlerin sayesinde olacaktır. O yüzden sizler Osmanlı Partisi'nin kaldırım taşlarısınız, adım taşlarısınız, ilk adımısınız, Bismillah'ısınız, Besmelesisiniz. O yüzden hepinizi tekrar bu kutlu toya, bu kutlu davaya geldiğiniz için hoş geldiniz diyorum. Tarih bir de sadece yüzü güzel olanı değil, sözü güzel olanı da yazmıştır. Bir büyüğümden duymuştum bu lafı. Mehmet Irak abim, kendisine de selam olsun. Tarih Kürt lider Selahattin Eyyubi'nin dostları ile çatışanlar düşmanlarıyla çatışamazlar sözünü yazmıştır tarih. Tarih yine Mustafa Kemal Paşa'nın geldikleri gibi giderler sözünü yazmıştır. Tarih yine İsmet İnönü'nün ne zaman namuslular namussuzlardan daha cesur olursa bu ülke bir yere gelir demiştir. Yine tarih Alparslan Türkeş'in kahraman bedel ödemeye geldiğinde en önde, ödül almaya geldiğinde ise en arkada yer alandır sözünü yazmıştır tarih. Yine tarihte hocam bir çiçekle bahar mı olur denildiğinde her çiçek bir baharla, e, her bahar bir çiçekle başlar sözünü söyleyen Necmettin Erbakan'ın sözünü de yazmıştır. Yine tarih iki saniye sonrası belli olmayan dünya için fırıldak olmaya değmez diyen şehit lider Muhsin Yazıcıoğlu'nu da yazmıştır. İnşallah tarihte sizleri de yazacak, bizleri de yazacak.